Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Abbas'a basacağız.
The first kick of the ball and we're away.
Adam AFK rolü yapıyor diyen var. Uyanmak zor sensi.
This is today's Rangers team.
Kanka öyle var mı?
Oh,
Allah'tan direğe çarptı diye.
Nasıl aldı? Güzel aldı.
Elini kalbine koy.
and that's a shame for them as the move breaks down.
Amına koyayım o pası kes.
Given away by Rangers.
Aha önünde kaldı.
It has to be.
<laughs> Yukarıdayım bak, atamazsan yukarıdayım.
And a marvellous save.
Ya.
Well, I thought that was a goal, but he showed his quality there with a big save.
Neyse izliyorsunuz. Pozisyonları atamıyor genelde. Röveşata çıkarım.
Into the box it goes. It's only halfway clear.
Abi ben bastım ya. Akıllı ya. Ha nereye gidiyor? <laughs>
Rahat kalsana.
Camille Abily. Pass was read and the ball has changed hands.
Götü tutuşmadıysa en adiyim o adamın bak. Önünden geçti la.
Lukaku.
Tekrar Lukaku'ya atabilir.
Pool. Options available in the middle. And he's won the ball to stop the goal. Oh, great chance. Well, I'm sure he thought he'd scored that.
Oğlum low dreaming yapsın.
Great goalkeeping.
Love Driving. <laughs> Love Driving.
Hay anası. Gri.
Hı.
Romelu Lukaku.
Lan.
What a chance.
Dezali.
They could keep the pressure on with the corner.
Sen niye Dezali'yi çıkarmadın? Abdülkerim'in şeyi bitmiştir.
Ay anasını ya. Neyse Dezali de oynar ya.
Still could be something happening here. And the attack is over. Really good defending. This is who I've been looking forward to seeing most today.
Baba havadan havadan bomboşluk orası ya.
See him play a prominent role here soon.
Yeah, what a game he had last time out with his hat-trick.
Aldık ki.
His link-up, his finishes, his movement, absolutely top class. Really interesting to see how he goes today.
Uş. Sen ne diyorsun?
Baba bu Vanja niye herkeste var kanka?
Gone out and it's a corner.
Vanca iyiymiş, alalım biz ya.
Ben de alacağım bu Vanja'dan.
And what could have been cheers turned into groans.
Emega. Emega röveşata.
Functional rather than fancy needed next time. Grimaldo.
Uyan.
Little careless there as the ball changes hands. The ref allowing play to continue.
E orada mesela neler yaşanıyor? Bana anlatabilir misiniz? Bütün soğuk ay anas.
That should be the keeper's ball.
Güzel denedim ha.
Schlotterbeck. Amiri. Rangers with the ball again.
Kanka bomboşta ben yani
<laughs> Efendim. Sakin ol.
Good challenge and a throw-in will follow.
Bir şeyler yaşandı. <laughs>
Could be something on, but that's why keepers have to stay switched on.
Çok hızlı. <laughs> Oğlum niye faul yok?
Superb work.
Daha ne olması lazım?
Romelu Lukaku. Now there might be a chance if they keep it moving.
Robulu Lukaku. Lobulu.
Oh, worth a shot. And it's hit the bar.
Sadece direğe çarpsa oyunda.
Well, a promising attack, but unable to take advantage.
O hareketi yapacağını o kadar iyi biliyordum ki.
Well, they were so close to taking the lead there. They just have to keep creating
Harbi mi lan?
Evet, yemin ederim sana.
these opportunities and surely the goal will come.
Uyanmak zor sensiz.
Really open flow to this game now. End-to-end stuff.
Gel de rüyalara sor.
Oh, check that out. The moment he put that on, he
Atacağım o kadar emin değilim.
Banja get in.
knew it was going in.
<laughs> Önceden önce plase yiyince amına koyduğumun çocuğu bak böyle oynamaya başladı yine.
Lukaku.
Allah'ım ya Rabbim, neden kanka?
Space now. And it's on now.
Bu nasıl böyle paslar geçirebiliyor?
Oh, he fought that with everything he's got, but it's missed the target.
What the fuck is going on motherfucker? Ne yaptın?
In the right position to cut out the pass.
Hiçbir fikrim yok. Niye öyle bir pas attın?
This to level it. It's there. That didn't last long.
Bana mı yazdı?
They're back level already.
Bana mı yazdı kanka?
Robin Gosens.
Al.
Could be a chance.
La tutma amına kodum.
Well, it looked promising, but it hasn't proved to be much of a test.
Plase açılmadı mı?
Aynen.
Hakan Çalhanoğlu. Nicely played through. But that's a really sharp bit of goalkeeping.
Aa, adama ne yaptı gördün mü? Ah be Guri.
Switched on and ready to intercept there. Amiri. Possession lost just at the point of something happening.
Oyunun en boş şeyi bu olabilir.
He'll take this on.
Ne?
Oh, top quality goalkeeping to deny what looked a likely goal.
O bir anda gelip topu şak diye alması.
Öyle işte baba, bu oyun League of...
Over it comes. And it's held with a real sense of relief.
Aa, o gol olsaydı. League of Legends tarzı bu.
Yeah, he gathers it well at his second attempt, but what a save initially.
<laughs> O nasıl pas?
It's a superb stop.
<gasps> Ne saniyeden mükemmel pas.
Bunun için bu.
Franck Ribery.
Rangers with width but hasn't managed to force any sort of save.
Well, it's close, but the keeper's got maybe just needs a bit more composure in front of goal to finish off the chance.
<laughs> Hakan Çalhanoğlu. Lan nasıl yanımdan geçiyor ya?
That shows just what an enthralling game it's been so far. You've got two teams absolutely going for it. Lots of chances, and it's so difficult at this point to say who's going to go on and win this.
İkisi o kadar takılıyor ki.
Ribery bomboş bekliyorsun orada ama.
Nasıl alabiliyor? Alanın
Amiri. Who?
Ha, böyle dönüyor kanka, böyle dönüyor az bak.
<laughs> Az.
Böyle böyle dönüyor sadece. Fark ettin mi?
And with that, the first half comes to an end here in Manchester.
Bu oynayış tilt oynayışı ya. Tilt ediyor adamı zaten. Kanka. <laughs>
Hı. Ezik o e.
Oh yeah, oh yeah, fuck fuck fuck. iPhone 19 Pro Max aldım.
Ben de 22 Pro Max. 22 Plus Pro Max.
<laughs> 22 Plus Pro Max. Adam.
Yan yana böyle 8 kamera var. Kamera içinden çıkıp böyle yana katlanıyor.
Anana katlanıyor anana. <laughs> Oh yeah, oh yeah.
And we're off for the second half.
Yapma Emega'sın Emega. <clears throat> Ama pas git.
Bu ne kanka? Ebili. Alamıyor da topu.
And he's got behind it! Well, I'm sure he thought he'd scored that.
Oğlum özel ne çıkardı la?
Great goalkeeping.
Ben yeşillemeye çalışacağım bundan sonra ne olursa olsun.
<laughs> Böyle deyip yeşilleyememiş pek.
Ana alırsın.
That one goes out and away.
Sen kademe puan şeyi. A.
The counter looks on here.
Baba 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 Batshuayi.
Options available. This has to be.
Ne oldu orada?
Onu ben atmadım.
Well, that's been won really smartly.
Onu ben atmadım. <laughs> Sakin.
Kaydın şu an. <laughs>
Sakin ol.
Yaptın şovunu.
Bir şey olmayacak ki.
A really good interception to take the ball.
Topu dikem.
Had to work hard to keep that in.
<gasps>
Play continues as the ref lets that go.
Ağzım açık izliyorum şu an.
Possession won by Rangers.
İnanılmaz. İnanılmaz. <laughs> Sen de öyle gidiyorsun.
<laughs>
Oh, yes.
Oo!
Practice pays off. And she's having a go.
Neydi peki?
No scraps for the
Şut neydi?
O biraz gaza gelmiş.
attackers to feed off. Hung on to the ball well. And of all the players we're watching today, would you agree that he'd certainly get good marks so far?
Sende.
Yeah, he'll be happy with that first 45 minutes. It was a good goal and a good overall performance from him, actually. I do think the next goal is going to be key, though.
Kaleciye atmayacağımı mı düşündün?
Peki neden pas bekliyorsun?
Looks the right ball. Well, he's kept that out nicely.
Ne? Kırmızı kart mı?
And the Corner is fired in. And the goalkeeper has taken that easily.
Lan
The best ball in. There's a chance for a breakaway here.
mal Ribery.
Bence Ribery'de sıkıntı yoktu.
Not the end result they wanted from an encouraging position.
Çok sinirlendim dedi. Çok sinirlendim dedi.
And the game stops with the award of a free kick.
Ananı sikeyim bize mi faul verdi?
Marquinhos. Çalhanoğlu.
Hadi oğlum.
Beerensteyn.
Senin L2 üçgen niye attın orada?
Perfectly anticipated. Really well won.
Where is broken?
Kanka aslında daha iyiydi. Tam önüne düştü ama biraz bir tık fazla bastım.
Eyvah adam boş.
A lot of room for them here.
Tamam sal bunu bana.
Coming in field now.
O sende.
Oh, that's got properly away.
Kaleye
But he can't prevent the follow-up.
Kaleye koşsana Özer, mal mısın?
No wonder he's furious.
<laughs>
And he's got every right to ask
al. Oku attı.
Bakın ben atacağım onun anasını.
questions of the defence. Where on earth were they?
<laughs> Doğru beklesin o.
So off we go at 2-1 now.
Tamam başladık şova.
Senin lala kere.
Kanka o pasın bir anlamı var mıydı diye soruyorlar adama.
Aslında daha hızlı sonuna kadar bastım orada.
Developing.
Yeşil böyle çıktı.
A nice cutback. Genuine chance. There's a chance for them to go now. Beerensteyn put into the middle. Well, you have to praise the improvisation, but to be fair, it never looked like troubling the keeper.
<laughs> Of.
And the defence tidies up nicely.
Sen de. Ama nereye?
Ay Ribery kafanı sikeyim Ribery.
Oh, excellent vision. Batshuayi. And that has stopped any potential danger.
Geç artık, geç artık, geç, geç.
Saka. Oh, that's how to win the ball. Camille Abily. Moving forward well. And the promise of something happening is over.
Koşmadı amına koyduğumun karakteri.
Benjamin Šeško. Can he finish?
Of kardeşim.
Oh, that's brilliant. Dedication to the cause.
Atacağız bunu hadi.
Lovely ball. This could lead to something. Oh, that's sloppy play.
Lan. <laughs> Neden bir şey yok? Neden bir şey yok?
Oh, could be a chance here. From a long way out.
<laughs> O ne kanka?
And that's pretty straightforward for the keeper.
Kırmızı.
Böyle basic bir şey. Basic.
Well, just listen to the atmosphere.
Allah sabır ya sabır ya sabır ya
Clearly still believe that they can get something from the game, and they want just one last push. There is still time.
Could be something on. Cool. And they've got their keeper to thank for still being in it.
ya sabır ya sabır.
Nerede korner kanka? Kime çarptı da korner olmuş?
If that had gone in.
Çarptı oğlum adamı.
Oh, might be in here. The effort shut out. And into the box it goes. And that one goes out and away. Played through nicely. Beerensteyn. Now there might be a chance to level things.
96'lık 97'lik ara burada Masuaku'dan topu geçiremiyorsa ben daha bir şey söylemiyorum.
And that have to be better with footwork these days.
Baba atacağımız varsa da atamıyoruz ha. Ben sana söyleyeyim yani de sen.
Hmm. Niye öyle dedin şu an? Bir şut çektin mi şimdi?
Yok kanka ya.
Ne için söyledim şimdi peki onu?
Konuşmak istedim sadece.
Senin hatan olunca konuşacağım. Benim hatam önce böyle.
Tamam canım, bir şey demedim.
Tamam. Kaleye bence al rahatla. Demek ki yine bak bu.
Oğlum kaç ne kadar o ya?
Bilmiyorum ki bakarız şimdi.
Gol atacaksın artık buraya. Her maç ben taşıyorum her maç ya. AFK rolde yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Clara Bühl.
Oynamıyor.
Nicely played through. And that should do it.
Bir gol daha yedik.
A two-goal cushion to rest on until the end. That set up the chance. Oh, he knew exactly what he was doing there. A calculated foul.
Kırmızı kart yedi bizim Delali.
And it is going to be a caution.
Yeah, it's a good decision from the ref.
Ha.
I think he knew that it was coming.
So the referee blows the final whistle. A disappointing result, at least as far as the fans are concerned. Sue, what have you made of their overall performance?
Well, they'll be disappointed with not just the result, but also the way that they played. They were a bit sloppy for me. The midfield never really dictated the game, and it's just how they react from this now.